Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İkinci Dünya Savaşı'nın Nazi Almanyası, Nazi Almanyası yapıyoruz. Evet. Ben sizi sevmeyen bir hükümetim de. Biraz farklı mı ilerlesek? Çünkü benim müttefikim aram eksi yedi iken savaş ilan edeceğim devletle biri al, artı bir, diğeri artı sekiz yani. Ama biz ultimatomla alacağız Avustralya'yı, ilerleyeceğiz Çekoslovakya'ya, saldıracağız Polonya'ya. Evet. Bu sarı ırk ne anlama geliyor? Bir de benim seninle ilişkilerimin iyi olması gerekiyor derken siz neden saldırmazlık paktı imzaladınız? Sovyetlerle ilişki. Ben de ilişki geliştirince bir ters köşe yok. Ben neden bunlarla ilişki geliştiriyorum? Oo, ben de ilişki kötüleştirenler var müttefikimiz olarak. Türkiye ile ilişkileri. Senin dostun Sovyetler. Ben de Sovyetlerle ilişkileri geliştiriyor. Portekiz'in de bende ultimatomu var. Tam, tam da ultimatom göndereceği tutmuş. Boş ver. Biz. Oğlum bu ne? Tövbe tövbe. Lebe, Lebensraum ne la? Ee, biz Weimar'ı şekillendirmeyeceğiz. Büyük gücüz, büyük güçlüğümüzü de koruyacağız. Biz Nazi Almanyasıyız. Tamam. Ee, benim anlık tepki değil. <laughs> Tamam tamam devam devam. Ordu basmaya devam. Tamam devam. Ay. Devam. Ordu bas. Devam. Ordu bas. Devam. Ordu bas. Devam. Ordu bas.
Tamam, biraz daha ordu basalım. Devam. Ordu basmaya devam. Devam da devam. <laughs> Devam edelim ordu basmaya. Tamam. Yeterince bence ordu bastık. Tabii ki Çekoslovakya değil de şey Avusturya seferi için gerektiği kadar bence ordu bastık. Devam devam. Götürün bütün orduları. Arkadaşlar, biz bir ilişki geliştirmeyle başladık ama asıl düşmanlarımızla neden ilişki geliştirdiğimizi bilmiyorum. Devam. iki bin sen de. Evet, seksen bin ordu yeter bence Avustralya. Avustralya, benim seninle ilişkilerim asla o kadar açık. <laughs> Avustralya adlı hükümet büyük ihtimalle bizim. <laughs> Bu arada bence kabul etmezlerse. Oldular. Aldık, aldık, aldık. Tamam. Çekoslovakya'ya da ultimatum deneyelim. Ee, devam. Bakalım Çekoslovakya kabul edecek mi? Çekoslovakya kabul etmedi. Tamam. Orduları sınıra dizmeye başlayalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on bir, on iki. on iki eyalet. On, ma, a. Ee, bizim on iki tane eyaleti göndermemiz lazım. sekiz eyalete hmm, yok. Tamam. Arkadaşlar ben ne yapacağımı buldum. on bin buraya. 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 Ay, on bin ay, on bin buraya. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane kalıyor. En sonuncusuna da bin koyarız. Yok yok. Direkt şu on binler yerleşsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı bölü yirmi, altı, on iki, on sekiz. Toprağı. Tamam. İşte şöyle şöyle sallayayım işte ya. Sonra bir şöyle. Şuraya bir böyle. Buraya, buraya bir böyle. Geri kalanı da full gönder. Evet. Ha arkadaşlar bizim bir asimilasyon yapmamız lazım.
Tamam, asimilasyonlar da hazır. Her şey çok güzel gidiyordu. Ama durun. Benim sanırım sanırım ilişkilerim kötü. Benim her şeyimle ilişkilerim kötü. Benim benim etrafımdan da neden ilişki kötüleştirmiş be? Tamam, devam, devam, devam. Devam. Şu Çekoslovakya'ya son bir ultimatum daha gönderelim. Çekoslovakya bizi uğraştıracak. Çekoslovakya'dan sonra kalan orduyu da Macaristan kabul ederse inşallah ultimatumu çok iyi olacak. Savaşa hazırlan diye İtalya'ya şöyle on tur versem ben de savaş ilan etsem on tura gelir. Tamam. İtalya'yı savaşa davet ettim. Büyük ihtimalle gelecek. Tamam. Saldırılarımıza devam edelim. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Devam edelim. Çevreledik ve girişe başladık. Arkadaşlar. Onlara gönderdiğimiz ultimatum kabul edilmeyince biz de ne yaptık? Tabii ki de bu. İstanbul and Budapest. Ben bunu vasallaştırmak istiyorum. Ultimatum göndereyim. Şöyle. Benim oradan bir vasalım olursa ne iyi olur be. Çok iyi olur oradan bir vasalım olursa. Oh. Crazy summer dance. Crazy summer dance. Şuraya gönderelim. Başkent olduğu için o tarafta. Yoğunlukla ordunun bulunması gerekiyor.
Arkadaşlar peki arkadaşlar bir vasalımız oldu. Bu vasalın özgürlük arzusu var bizim bize karşı. Ee, Yugos şimdi benim bununla ilişkilerimin iyi olması beni kötüye mi sürüklüyor? Evet. Benim Yugoslavya ile ilişkim neden iyi? Kötüleştir, kötüleştir. Hatta ultimatom bile göndereceğim kendilerine. Böylece bayağı güçleniriz. Arkadaşlar şu an e, bayağı tarihe aykırı gidiyoruz. Arkadaşlar aranızdan İkinci Dünya Savaşı'nı seven varsa e, burada pek İkinci Dünya Savaşı yok. E, sadece, sadece Nazi Almanyası Kurtuluş Savaşı. Arkadaşlar devam. Arkadaşlar Çekoslovakya da alınmıştır. seksen bin ordu ile işgal edecek uyarısını kabul etmeyen Çekoslovakya bu kabul et yüzünden kendi ordusunu öldürdü ve yok <laughs> bir şeyler yaptı. Evet. Crazy. Bu savaştan on bir bin ordu kaybetmişiz. Şu or-, şuradan hemen asimilasyonlarımıza başlayalım. Crazy Summer Love.
Tamam. Başladık, yaptık. Benim Sovyetlerle ilişkilerim iyi ama kendileriyle daha çok ilişkilerim iyi olması gerekiyor. Azıcık armağan mı göndersek? Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, neden sana ultimatum gönderemiyorum? Ha, tamam, şimdi gönderebilirim değil mi? Evet. Ve üç tane vasalımız oldu. Ama bir dakika. Sen, sen neden demokrasisin? Macaristan ilhak isteriz. Arkadaşlar Macaristan ilhakı istiyorum. Ih. sekiz tur. De Macaristan ilhak talebi. Arkadaşlar şu an bir şey yapa yapa bayağı toprak genişletiyorum. Bayağı iyiyiz. Arkadaşlar yavaştan kapatsak mı diyorum. Ya da son bir Bulgaristan seferi yapmaya çalışabilir miyiz? Bakalım. Bizim ultimatumumuzu dikkate alıyorlar mı? İlk ultimatumumuz klasik eyalet talep ultimatumu. Onu kabul etmediler. Bakalım tuzağımıza düşecekler mi? Tuzağa düştüler. Arkadaşlar bu video yirmi dokuz tur daha uzuyor. O yirmi dokuz tur boyunca da mallar ve yatırımlar yapacağız. sekiz turumuz ve mallarımızı, yatırımlarımızı kısma zamanı. Yani Bulgaristan ilhak talebi.
Arkadaşlar, ilk bölüm çok şey yaptık. Nazi Almanyası doğuştan yükselişe Bulgaristan'a kadar geldi. Umarım keyif almışsınızdır. Like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.